Herkese merhabalar arkadaşlar.
Ben bir de
Biz bugün balık tutmaya geldik.
<laughs> çok utandım.
Dur bakalım. Yalnız çocuklar çok heyecanlı.
Onu bana ver, onu bana. Nasıl?
Tuğba. Coşkun nasıl?
Vallahi
Coşkun ilk defa tutuyor balık.
hayatımda ilk defa düşüyorum.
Bakın. <laughs> Nasıl, zor mu kolay mı?
Ya atabilsem kolay da <laughs> atamıyorum.
Ha, işte bugün bize Adem'le Tuğba eşlik etti.
Adem
Neredeyiz biz şu an?
Yeniköy.
Yeniköy'deyiz. Yalnız bayağı balıkçılar var. Baksanıza. Ve her oltada hemen hemen 5-6 tane geliyor.
Ama ben bu kadar atabiliyorum.
Bir de çadır kurduk. Bir de yiyecek bir şeyler hazırladık. Yiyeceklerimizi de göstereyim. Dolmamız, kısırımız, kekimiz, çayımız da hazır.
Çınar.
Bakalım.
Şunu tutuyorlar.
Ay inanmıyorum.
Şuradaki şeyi tutuyorlar.
Ben tutamam herhalde. <laughs> Ay.
Bence.
Çınar, korkuyorum.
Sana bir tane vereyim Deniz.
Hadi sizi de çekeyim.
Şuraya.
Nasıl deniz balık tutmak?
Anne bak.
İnanılmaz kalabalık. Çok güzel ama bir yandan kıyamıyorum. Aa baksana nasıl olta atıyor Coşkun. Ay ağ atıyor.
Yok orayı ağlıyor.
Demek ki burada şu an çok balık var.
Yapıyor mu abi? Attım baba, bu sefer çok iyi attım.
Evet, Adem bize balık tutmayı öğretiyor şu an. Bak ne kadar ileri attı, gördün mü?
Ben şimdi demin fırlattım oraya işte.
Bakalım Coşkun'un şu an geldiğini mesela hissediyor musun?
Hissediyorum şu an geldi bir tane. İçimde hissediyorum. <laughs>
<laughs> Haberlere çıktı ya, bir tane adamın kafasına o şey kurşun değmiş, adam ölmüş. Aklıma hep o geliyor Coşkun.
Nasıl bir kurşunmuş öyle?
O ucundaki şey adamın kafasına değmiş.
Ha gel.
Aa Coşkun ne kadar çok. <laughs> Niye böyle oldu?
Ne bileyim ben çok biliyorum da.
Hadi bir daha dene. Aman Coşkun.
Ha bak arkadaş yakalıyor.
Aa bak hemen yakaladı Adem.
Adem sen sırrını söyle bana.
<laughs>
Bak dedi atıyorum.
At bakalım. <laughs> Oltayı düşürecekti.
Uçuluyor.
Çınar öyle.
Bence bir hile var Adem'in oltasında.
Ben vallahi geçerim. Ananı. Ben ya.
Ben değilim değil. Evet.
Yalnız çok eğlenceliymiş ya.
Ya ben çünkü sana bir şey göstereceğim. Ben sana bir şey göstereceğim.
Elif iyicene kollarını yukarı çek bir tanem. Yalnız biz çayı mayı her şeyi unuttuk ya.
Evet.
Nasıl Coşkun? <laughs> Ne düşünüyorsun? Bak Adem gene
Ye.
Değil mi balık?
tuttu.
Adem'inki sallanıyor.
Dedim sana.
Şu an sallanıyor.
Yeter bak.
Aa, geri atıyor bunlar balıkları.
Bak.
Geldi mi? İnşallah terlik merlik çıkmazsa.
Allah'a geldi. Vallahi geldi. Allah belamı versin geldi.
Aha, bir tane tuttu Adem.
Dedim bak ben dedim geldi.
Oo Coşkun bir tane yakaladın.
Yani. Attı mı onu?
Niye attın Adem?
Çok küçüktü. Bu iyi o zaman değil mi?
Ha, çok küçük. Aha. Yere mi düştü? Ay kıyamam ya. Ay.
Baba iyi ya.
Ay ben tutamam. At. At at çabuk at Coşkun.
Büyükleri gelsin. Çıksın orada. Çık bekle. Oltacı geldi.
Koş bir tanem, suyun içine koy. Coş.
Abi çok kötü. Hangisi de?
Adem gene tuttu.
Öbürü elinde. Hayır.
Oltalarda bir hile olabilir mi?
Yalnız şu an bunu YouTube'a yükleyeceğim.
Denize bak.
Adem'e ulaşmaya çalışabilirler. <laughs> Neden bu böyle oluyor diye. Coşkun hala tutamadı. Eliz de uyandı.
Evet.
Öyle yapma. Oha bu kocaman. Bundan
Bakalım Coşkun'da var mı bir şey? <laughs> Coşkun.
Var var.
Var mı?
Geliyor.
Hadi inşallah.
Bir tane geliyor.
Coşkun abi, hepsini doldurman lazım.
Coşkun bari.
Aa, iki tane geldi.
Oo süper. 2 tane geldi. Bu sefer çok uzağa attım. Fark ettin mi? Belki o yüzden mi?
Dibine çökerttim ya o yüzden.
Deniz bak, Deniz baban tuttu.
Anne ölüyor.
Aşkım zaten ölecekler.
Öldürüyor Elif.
Babacığım bırak ölsünler ya.
Ölecekler. Yapacak bir şey yok.
Nasıl yiyeceğiz? Gelirse eğlenceli.
Onu da bana ver.
Gelmese sıkıcı.
Sıkıcı mı bence? Olsun bak, 3 tane bile tutsak.
Ben sabırsızım o yüzden bekliyorum.
Baba baba. Ana bana.
Ben de sabır öğrettim.
Bana ver bana.
3, 4, 5.
Evet arkadaşlar. Oo geldi balıklar. 4 tane.
Dur, dur tamam. Kancalara dokunmayın, ben
Hangisi?
Bence var ya balıkçılık işine
çıkaracağım size.
Denize atalım abi.
<laughs> girin yani. Direkt girin. Bayağı balık çıkıyor.
Dur, dur. Deniz, kanca eline batar.
Akşama ziyafet var.
Tamam. Denize açma. Denize ben koyayım ben. Sen koy.
Atmayın, kovaya atmayın.
Ben bunu.
Dur, dur. Kancalara dokunmayın, ben size vereceğim, tamam mı? Al bakalım Elif.
Şu balıkçıları da çek.
Hepsini çektim. Çok çok güzel ya.
Ayı balık, ayı balık.
Yalnız buranın kokusu Kokusu. Ağ atmışlar zaten. Bak şu taraf. Şu taraf komple ağ atmış. Coşkun var mı bir şey?
Evet.
Ne düşünüyorsun? <laughs>
Ah vurdu bir tanesi.
Hadi.
Evet vurdu bir tane. Evet evet.
Çok da ileri atmana gerek yok Coşkun abi.
Ne?
Çok da ileri atmana gerek yok.
Ne bileyim ya.
İleride balık yok.
Ha.
Şu an Coşkun adam çok heyecanlı ya.
Adem ben ne yaptım biliyor musun Adem?
Heyecanına ver. <laughs> Evet, bu sefer Coşkun bir tane balığı gözünden vurdu.
Anne dur ben açacağım.
Öyle dik çıkartırsan oltayı karıştırırsın hep uğraş.
Şuraya koy baba. Baba
Böyle çadırımızı da kurduk. Belki dedik çocuklar üşürse içine girerler. Hiçbir tanem. Senin şişen vardı. Neyse bakalım. Ne kadar balık tutmuşuz? Oo, bayağı balık.
şuradaki ölmüş.
Şu en büyük... Ay kıyamam ya.
Ben onu ellerken Elif geldi onu böyle tuttu böyle sıkıyor.
Evet.
Hiç acımıyor ya.
Ya.
Ay ay.
Evet, Adem gene tuttu. Allah. Güzel Coşkun yani bir buraya demek ki gelsen en az bir tavalık çıkar yani.
Havada daha fazla çıkar. Ha böyle bereketliyse tabii ki.
Evet. Bir de artı hava alıyorsun, bir de onun
Dur ben tutacağım.
Ha.
tut bir tanem. Ama çabuk suya götür.
Ya kalçası niye benim canımı acıtıyor?
Ay.
Buyur. Ha, tamam. Aç şimdi. Kibarım benim.
Ya niye elime batıyor?
Babacım biraz siliyor o yüzden.
Benim de öyle elime batıyor bir tanem.
Ne?
Doğru söylüyor. Alışmadık ya, yeni yeni alışacağız.
Yani
Şimdi ben de bakıyorum ama o kadar şey olmuyor.
Evet biz bu işe giriyoruz.
iyi ben de dayanacağım. Ben de dayanacağım baba.
Bu işe giriyoruz.
Ya bırak babacığım. Allah rahmet eylesin. Ne yapalım?
Bakalım.
Bekleyeceğiz bu tabana deyince biz çekmeye başlayacağız.
He.
Anladın mı?
Hissediyorsun yani oraya değip değmediğini.
Şimdi hissediyorum evet. Bak şu anda bırakıyorum daha bak gidiyor artık.
Ha, gidiyor.
Tamam şimdi bitti. Şimdi çekiyorum, bir çekiyorum. Şöyle anladın mı?
Mesela geldiğini hissediyor musun?
Onu hissediyorum bak. Bak bir tane vurdu.
Ha.
Şu an bir tane geldi.
Mesela peki o onu attın diyelim. Biraz daha beklesen hepsi dolar değil mi?
O dolmaz gelmesine bağlı.
Güzel.
Selam.
Kepte buradan.
Oo, 4 tane de Eli, Deniz. Geliyor.
Göreceğim Deniz. Ha?
Korkuyor, ne yapsın, alışamadı Coşkun. Ha, onu bırak, ben bile tutamam.
Ama kılıçlı batıyor.
Kılçısı batıyor.
Niye kılıçlı?
Kılçısı?
Kılıçlı batıyor.
Yok çevirmiş kız bu işin ya.
Ay yazık ya. Of ya, keşke yemesek, tutmasak. Ama doğanın kanunu bu, değil mi?
Evet.
Geliyor baba, bekle.
Gerçekten soğukta hiçbir şey olmuyor çocuklara.
Evet. Oo, geliyor.
Çek öyle Hadi iyisin.
Sen de tutsan.
Adem Coşkun abi seni geçecek.
Dur.
Ben sana söyleyeyim.
Deniz dikkat et.
Yok kız, Coşkun.
Ben
İki kere geliyor, Adem 5 kere geliyor.
Hadi be.
Kancaya dikkat et. Heh, çek.
kılıçlısı var ya o yüzden.
Değilsin.
Olta da fark ediyor mu acaba?
Kesinlikle çok fark eder.
Değil mi?
Adem nerede?
Bilmiyorum. Adem'e mi vereyim bunu?
Sana.
Bana mı?
Ya
Oo.
Yoksa onlara verelim, bize yiyelim.
Söyledim de Adem diyor ki şu an balığın saati.
Evet, saatini geçirmek istemiyor.
çok da artık bir zaman bir de
Sandalyemizi
Yani şöyle çayımı da aldım. Ne hissediyorsun?
Ya abla gitse daha uzun. Şunlar gitse daha iyi olur da çok ses geliyor.
Evet, o teknelerden. Şu an en çok kime yaradı?
Tamam bundan
Çocuklara.
sonra kankim şey Adem
<laughs>
geldi. Oha.
Oo Coşkun bir sürü. O büyük, en alttaki çok büyük.
Eşek kayılıktan bak.
Ne oldu? Evet.
Deniz bak güzel büyük.
Aa kahve.
Bu da çağrıda yakalamış Sezin.
Sıla güzel gülüyorsun. Bence sen nasıl yüreğime dokunuyorsun her halinle.
Sırtından mı? Ben ilk balık tutmada bu kadar tutacağımızı düşünemiyordum.
Vallahi kısmetimiz.
Evet. Bir de yer de çok önemli galiba.
Elif sana bir şey göstereceğim. Sana yapabilir misin? Evet.
Heh, dikkat edin. Yalnız şu an aklım kısırda.
Benim dolmada, kısırda, kekte.
Hah. Kısır, kekim.
<laughs> Hepsinde.
Gel sen gel.
Geldim.
İyi yakaladım sanki ha.
Allah, köpek balığı geliyor.
Bayağı geliyor ha. İyi ağır geliyor. Bu sefer zorlandım ha şu an.
Geliyor. Geliyor.
Böyle bir tane yakalamışım.
<laughs> Coşkun. Niye öyle?
Bir şeydi ya.
Ay ben de köpek balığı sandım.
Ha, köpek balığı yok caz.
Yok falan.
Köpek balığı var.
Şu an
Adem. Bu niye böyle sağda değil de solda? Tutmak kolu değil, iyi değil mi? Değiştirelim abi.
Ha, o da sağ, o da solda.
Aslında sol bölüm. Sen niye beni kullanıyorsun?
Buyurun efendim.
İki tane geldi.
Hadi bakayım kebap.
Anne köpek yanındaydı.
Ciddi misin?
Evet.
İnanmıyorum.
Şaka yaptım efendim.
Evet, Coşkun ne durumdayız?
İyi maşallah gidiyoruz ya. Gelsin balıklar. Ay.
Ay Coşkun.
Kovayı dolduracaklar.
Ben hep diyorum Tuğba zaten hani kampa gidiyoruz ya karavanla. Hani balık tutmayı da öğrenelim.
Evet.
Yani lazım olacak. Evet. Şu anki ışık ya şu anı nasıl anlatabilirim bilmiyorum.
Anne. Bak şu.
Işık çok, şu an ışık çok güzel. Evet, oltalar birbirine.
Anne şu havadaki. Anne manzaraya bak.
Evet, yani şu an çok değişik bir ışık var. Yan komşunun oltasıyla bizim olta birbirine <laughs> girdi.
Dur.
Balık.
Kaçmamış.
Bak deniz.
Ulan.
Şuradan da aşağı denize inebiliyorsun. Ay, ben de çok korkuyorum. Burası bayağı derin Coşkun, değil mi? Çocuklar nerede? Ha, oradalar. Hadi bakalım. Çok güzel oldu. Ay çocuk düştü. Ay Allah'ım. Çocuklar düşmese of benim canım acıyor.
Ya çocuklar bir de burası sert ya.
Evet.
Yavrum ya. Elleri mahvolmuş onun.
Evet, yer çok sert. Baban koş koş koş. O de, Coşkun üstteki çok büyük.
Şöyle. Ay ne bağırıyor?
Tamam, enerjisini atsın çocuk, ne yapsın?
Ya.
Çocukları evden çıkarmıyoruz ki.
Çınar bu tarafa gel.
Ne biçim benle? Artık ben parka gidiyorum.
Elif.
Balık
Bir tanesi ölmek üzere galiba.
Ya baba.
Bir tane daha geliyor Elif. Hazır mısın?
Bye bye.
Mi? Heh. Oo Elif sen çok güzel tutuyorsun. Bu arada karavan bulanlar mutlaka bize haber versin arkadaşlar. Biz hala hem aracı satmak için hem de takas yapmak için. İkisi de olur. Evet arkadaşlar, denizden ne çıktı?
Elif! Elif!
Ah.
Burada, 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 burada.
Burada deniz yıldızı.
Elif bu Çınar burada.
Deniz
Yalnız
Dokunmayın
yıldızı var.
çocuklar çok şaşkın.
sakın, dokunma Elif, dokunma.
Bir dakika.
Oh baba. Bunu eve götürelim.
Hayır hayır, yok babacığım. Denize geri salacağız bunu.
Baba baba.
Yenmiyor.
Baba yemeyin.
Ya.
Öldüremeyiz babacığım.
Ayağıma koyacağız.
Bunu yiyemeyiz ki.
Ha?
Ayağıma
Bunu zehir.
Deniz
koyacağız.
Bunu yesek
yıldızı, değil mi?
Balık var ya, ona koyacağız.
zehirleniriz değil mi?
Olur mu?
Yenmiyor değil mi bu?
Yok.
Olur mu baba? Neden ne olur?
Dur bakarız babacığım.
Al bakalım, al onu.